Ağzına yüreğine sağlık. Şimdiki sıradaki konuşmayı yapması için Fransa'nın Strasbourg Büyükelçiliğinde çalışan ataşemiz Sayın Zeki Öztürk'ü buraya davet ediyorum. Buradaymış.
Ceddimizin yaşadığı yer burası. Burada atılmıştır gençliğimizin mayası. Tarlasında, ormanında güzel havası. Canımıza can katar Kaletepe'm. Kesiriç Oğuz soyundan bir boy adıdır. İhtiyarlarımız hala seni böyle tanır. Kalen bize tarihten kalmış bir mirastır. Daha sırlarını çözemedik Kaletepe'm. Alimlerin, ariflerin, Alilerin diyarıdır. Yaşayıp da gidenler hala sevdalındır. Çeşmeleri akar soğuk suları şifalıdır. Bizi daim serinletir Kaletepe'm. Sayın misafirler, sevgili hemşerilerim, sözlerime başlamadan önce sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor ve bu yıl köyümüzde ikincisini düzenlediğimiz şenliğimizde sizlerle buluşmaktan mutluluk duyuyorum. Köyden uzakta Avrupa'nın ve Türkiye'nin değişik şehirlerinde yaşayan hemşerilerimizin birbirleriyle tanışmasına ve eski günleri yad etmesine vesile olan bu şenliği düzenleyenlere, emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Hemşerilerimizin sanal ortamda tanışmasına vesile olmak ve onlara imkanlar dahilinde gelenek ve göreneklerimizi sunmak üzere 2005 yılında kurduğumuz Kaletepenet isimli internet sitemiz sizlerle buluşmaya devam etmektedir. Ancak yoğun iş mesaimiz arasında ilk dönem kadar maalesef internet sitemizle ilgilenme imkanımız bulunmamaktadır. Gönlüm arzu ediyordu ki bu siteye yazılarıyla, şiirleriyle herkesin emeği geçsin. Sizlerden beklediğimiz özellikle malzeme desteğini maalesef bugüne kadar yeterince alamadık. Oysa ki yazılacak ve ele alınacak çok konu olduğunun da farkındayım. Bu site kültürel mirasımızın gelecek kuşaklarımıza aktarılmasına öncülük etmiş ve öncülük etmeye devam edecektir. Sizin değerli katkılarınızla zenginleşecek ve güçlenecektir. Özellikle her aileden veya her sülaleden bir kişinin ailesiyle yaşadığı veya büyüklerinden duyduğu köy ile ilgili tarihi geleneksel hikayeleri kaleme alarak sitemize ulaştırması Ve bunların yayınlanarak kayıt altına alınması gelecek kuşaklarımıza kültürel bir miras olarak kalacaktır. Nitelikli hikayeler çıkması durumunda hepsini imkanı olan hemşerilerimizle beraber kitaplaştırma yoluna da gidebiliriz. Bugün sizlere köyümüzün tarihiyle ilgili önemli bir belgeden bahsedeceğim. Osmanlı arşivlerinde yer alan Kesiriş Karyesi'ne ait 1844 yılına ait vergi defterlerine göre köyümüzde o dönemde 22 hane yaşamaktadır. Bu 22 hane birinci Kamberoğlu Topal Mahmut bin Ali, muhtemelen Atalay soy isimli bugün taşıyor. Acemoğlu Osman bir Mehmet, Kılıç soy ismi bugün taşıyanlar. Hacıoğlu bin Hasan, Azmaz soy ismini taşıyanlar. Acemoğlu Ömer bin Hasan, Ünal soy ismini taşıyanlar bugün. Yahyaoğlu Ali bin Mustafa, Özer Dağdevir, Özay Turan, Özdemir Gülseven, Attığı Özer Kaygısız ve Kabataş soy isimlerini taşıyanlar. Yahyaoğlu Mehmet bin Mustafa, yine aynı şekilde Attığı Özer Kaygısız Kabataş Konmaz soy ismini taşıyanlar. Yahyaoğlu Deli Osman bin Mustafa, Özer Dağdevir, Özay Turan, Özdemir soy ismini taşıyanlar. Yahyaoğlu Mustafa bin Mehmet, Gülseven, Atlı Özer Kaygısız Kabataş soy ismini taşıyanlar. Yahyaoğlu İbrahim bin Dertli Mehmet, Konmaz soy ismini taşıyanlar. Çiloğlu Hüseyin bir Ali, Meral Çakmak Karacabey soy ismini taşıyanlar. Çiloğlu Hasan bin Mahmut Öztürk Karaaslan Filiz soy ismini taşıyanlar. Eyüboğlu Hüseyin bin Mehmet Karadavut Karadoğan soy ismini taşıyanlar. Gıcıroğlu Ömer bin Ali Demir Avcı Kula Korkut soy ismini taşıyanlar. Gıcıroğlu Ali bin Mustafa Demir Avcı Kula Korkut soy ismini taşıyanlar. Gıcıroğlu Mahmut bin Mustafa Demir Avcı Kula Korkut soy ismini taşıyanlar. Karabacakoğlu Mustafa bin Hasan Çelik Kutlusoy Berk Büyükata soy ismini taşıyanlar. Çilalioğlu Halil bin Abdullah Yılmaz Güner soy ismini taşıyanlar. Dervişoğlu Mehmet bin Mehmet Özen Öncü Aslan soy ismini taşıyanlar. Hacıoğlu Çakır soy ismini tespit edemedik. Danacıoğlu Ebu Bekir bin Emir Osman Dolgun Yürek soy ismini taşıyanlar. Sarı Hüseyinoğlu İsmail bin Hüseyin Özer soy ismini taşıyanlar. Bir de okuyamadığımız Ketüda Hüseyin var.
Bu isimlerin bazılarını nüfus kayıtlarından tespit etme imkanımız bulunmaktadır. Bazılarının ise köyden ayrılmış olması veya nesillerinin kesilmesi nedeniyle aileden günümüze kimse kalmamış olabilir. Bu belgelere 1900'lü yıllarda sahip olmuş olsaydık belki daha çok bilgiye ulaşmış olacaktık. Köyden vefat eden hemşerilerimizle birlikte bir hane daha eksiliyor. İş şartları nedeniyle köyde sürekli yaşama imkanımız maalesef bulunmuyor. Bu nedenle bugünden başlayarak gelecek nesillere kültürel mirasımızı bırakmak için ortaklaşa çalışmak gerekiyor. Bu görev eli kalem tutan herkese düşmektedir. Gelin zenginliklerimizi internet sitemizde veya başka bir platformda toplayalım. Sonra da hep birlikte paylaşarak gelecek kuşaklarımıza bir eser bırakalım. Bugün şenliğimizi doyasıyla yaşayalım. Daha nice şenliklerimizde köyümüzle ilgili eserlerimizle birlikte buluşmak dileğiyle sözlerimi tamamlarken sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. İşlerinizde sağlık ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Zeki Bey'e konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi bir araba yolu tıkıyormuş, onun plakasını vereyim de bir zahmet oradan çeksin aracını. 66 RD 458 plakalı aracın sahibi lütfen aracını çeksin.
Var mı daha hasta bir şeyler? Yok hala.
66 RD 458 aracınızı çekin.